Merhabalar, Muslim Birdal, TÜMKİAD'ın Van İl Başkanı, aynı zamanda İran Ticaret Koordinatörüyüm. Ee, bu sanat yaklaşık iki buçuk üç yıllık bir araştırma sonucunda bölgemizde eksik görülen, e, tespit ettiğimiz bir çalışma alanıydı, çalışma dalıydı. Çok altı bin yıl önceden e, süre gelen bir sanat aslında ama uzun bir e, süredir, belki yüz yılı aşkın süredir bu konuda bir çalışma yapılmamıştı. Bu eksiği tespit ettik, diğer iş alanlarında olduğu gibi. Sonra Van Büyükşehir Belediye'mizle bu konuyu paylaştık. İşte e, değerlendirmeler yapıldı. Yaklaşık yirmi gündür de eğitimimiz devam ediyor.
Kaç kişi şu anda eğitime devam ediyor? Kursiyerimiz var.
E, yani şu anda otuza yakın kişi e, ilk grup eğitimi bitirdi ama totalde e, yüz elli kişiyi planladık şu anda. yüz elli kişilik bir eğitim olacak. E, taşlar bölgemize yaklaşık sekiz veya dokuz çeşit e, mineral taşı var. Burada eğitimde kullandığımız taşlar özellikle bölgede e, çok rahat ulaşılabilir, temin edilebilecek taşlar. İşte kuvars, obsidyen, akik, jasper gibi taşlar bu bölgede çoğunlukla var. E, biz de eğitimi buna yoğunlaştırdık. Yani eğitime katılan arkadaşlarımız çok rahat bu taşlara e, ulaşabilirler. Şimdi aslında ben bu meseleyi biraz milli mesele olarak düşünüyorum. Çünkü bu e, aslında çıkış noktası sosyal sorumluluk projesi. Bunun birkaç nedeni var. Bir, işitme engelliler, bedensel engelliler veya evinde dışarı, oturup da dışarıda çalışma imkanı olmayan kişilerin e, üretime, istihdama dahil edilmesi, e, ekonomiye kazandırılması. E, ikincisi, bölgede var olan madenlerin, minerallerin e, işletilerek ülke ekonomisine katkıda bulunması ve bunu yapan kişilerin de ailelerine, kendilerine, bütçelerine katkıda bulunmaları. Bu, bu eğitim projesi çok amaçlı, biz planladık aslında bunun başında. E, Down sendromlar var işin içinde, cezaevinde yatan e, mahkumlar var, o eğitim orada yapılabilir. E, zira biz bu eğitimlerin büyük bir kısmını İran'da e, üstadlarımızla yaptık ve başarılı sonuçlar elde ettik. Aynı şeyi burada da yapmayı devam ettirmeyi düşünüyoruz. Şu ana kadar e, Van Büyükşehir Belediyesi bu konuda bize destek oldu. E, görmüş olduğunuz bu atölyenin tamamının giderleri Van Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanıyor. E, sponsorumuz da oldu sağ olsunlar. E, ve en önemli özelliklerinden biri de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, şu ana kadar böyle bir çalışma olmamış. Türkiye'de de çok nadir bireysel çalışmalar var ama bu şekilde profesyonel bir eğitim de verilmemiş. E, bu vesileyle de Van Büyükşehir Belediyesi'ne ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Biz TÜMKİAD olarak bu tür yeni projelerde hep var olacağız inşallah.